Kerkük Musul'u almıştınız da, Şeyh Said mi sattı? Ben Naim Babüroğlu diyeceğim. Siz, ulusalcıların hepsini, bu başlık altında değerlendirebilirsiniz. Ben emekli Tuğgeneral Naim Babüroğlu diyeceğim. Siz, emekli tüm ulusalcı subayları anlayabilirsiniz. Ben Sözcü gazetesinde yazıları yayınlanan Naim Babüroğlu diyeceğim. Siz, Kemalist söylem sahibi benzer yaklaşımlardaki herkesi düşünebilirsiniz. Ben, Aydın Üniversitesi'ne yanaşmış eski general diyeceğim. Siz, emekliliklerinde de, gençlerin beynini yıkamaya çalışan eski Türkiye'nin emekli generallerini anlayabilirsiniz. Ben Tayyip Erdoğan karşıtı Naim Babüroğlu diyeceğim. Siz, T S K'da iken dindar insanlara kök söktüren, emekli olunca da koşa koşa C H P'ye gidip, aday olan subayları anlayabilirsiniz. Ne diyor bu Babüroğlu? Mevcut iktidar, iki bin ikide Türkiye'nin yönetimini devraldığında, P K K'nın gücü zayıflamış ve dağılma noktasına gelmişti. iki bin iki yılı boyunca şehit sayısı, altı güvenlik görevlisidir. Yani, terör aslında iki bin iki yılında bitme noktasındaydı. Bu söylemle sık sık karşılaşırsınız. Zannedersiniz ki, AK Parti iktidara geldiğinde P K K gerçekten bitme noktasına gelmiş. Sonra tekrar kurulmuş. Tekrar silahlı saldırılara başlamış. Şu an P K K'nın başındaki Murat Karayılan, iki bin ikide AK Parti iktidara geldiğinde doğmamış mıydı? Veya Karayılan, iki bin ikide P K K'nın yöneticilerinden birisi değil miydi? Siz kendi kendinize, P K K bitti diye algı yapın. Karayılan o tarihte Kandil'deydi. Mustafa Karasu, Kandil'de, örgütün başındaydı. Cemil Bayık, örgütün tepesindeydi. Bakın, terör örgütünün bugün dahi başındaki tüm isimler, iki bin ikide zaten aynı konumdaydılar. O zaman, bu örgüt, iki bin ikide, bu isimler tarafından yönetildiği halde, nasıl oluyor da, bitmişti diyebiliyorsunuz. Abdullah Öcalan asılmasın diye, saldırılara ara vermişlerdi diyebilirsiniz. Ama bitmişti diyemezsiniz. Nitekim veri olarak da, iki bin iki yılında altı güvenlik görevlisinin şehit olduğunu Naim Bey hatırlatıyor. Peki ben Naim Bey'e sorayım. P K K saldırılarında, iki bin yirmi beş yılında hiç şehidimiz var mı? Arama çalışmaları sırasında, kaza sonucu şehitler ayrı. P K K'nın ülke içinde saldırıda bulunarak şehit ettiği askerimiz var mı? Yok. Aydın Üniversitesi'nde öğrencileri de şu sözlerine benzer sözlerle zehirliyor mu bilmiyorum. Naim Bey. iki bin üçten itibaren uygulanan politikalarla, P K K terör eylemleri arttı ve zirveye tırmandı. Ne yapmış AK Parti iktidarı? Faili meçhul cinayetlere zemin mi hazırlamış? Kürtçe müziği mi yasaklamış? Cezaevinde Kürtçe bilmeyen annenin, oğlu ile görüşmesini mi yasaklamış? Cezaevindeki insanlara işkence yapıp, silaha sarılmak için bahane arayanlara malzeme mi vermiş? AK Parti iktidarı öncesinde yaşanılan bu ve benzeri zulümler, tam tersine AK Parti iktidarında çözümlenmiş. Ama emekli generalimiz, tam aksi bir tablo çiziyor. Öyle yalancılar ki, öyle sahtekarca çarpıtmalar yapıyorlar ki.
iki bin on üçte, ikinci açılım süreci başlatılır. Açılım süreçleri çok önemliydi. Çünkü, her süreçten sonra iktidar açısından yaşamsal önemde seçimler vardı diye yazıyor Naim Bey. Yalancı derken, hakaret etmek için demiyorum. Sahtekarca çarpıtma yapıyorlar derken, kimseyi küçük düşürme amacı taşımıyorum. Yaptıklarını kendilerine hatırlatıyorum. Açılım sürecinin hemen sonrasında seçimler varmış. E, ne olmuş o seçimlerde? Onu da söylesene Naim Bey. İşine gelmeyeceği için, sen hatırlayamazsın. Ben hatırlatayım sana. Yaptığın sahtekarca çarpıtmayı gözünün içine sokayım. Açılım sürecinin sonrasındaki seçim dediğin, iki bin on beş milletvekili seçimleri. Ne yaptı o seçimde P K K sempatizanları? İddia ettiğin gibi, açılım süreci var diye, AK Parti'ye mi oy verdiler? Yo. Tam aksine, AK Parti'ye kaybettireceğiz dediler. Bitmedi. Kendisi de C H P'den o tarihte milletvekili adayı olan Naim Babüroğlu'nun rezil olacağı gerçeği haykırıyorum. Naim Bey'in milletvekili adayı olduğu siyasi partinin birçok mensubu, her evden bir oy C H P'ye, bir oy H D P'ye diye kampanya başlattılar. Naim Bey'in şimdi yazdığı Sözcü gazetesi, Bekir Coşkun ile Emin Çölaşan ile H D P'nin barajı geçmesi gerektiği şeklinde yazılar kaleme alarak oy topladılar. Hani açılım sürecinin hemen sonrasındaki seçimleri düşünerek AK Parti o süreçleri başlatmıştı. İşin gerçeği şu, H D P, AK Parti'ye yanaşmamış. Tam aksine, C H P'liler H D P'ye yanaşmış. Ne oldu Naim Bey? Tezlerin iflas etti mi? İddiaların çöp oldu mu? Dur, daha bitmedi, diyeceklerim. Silah bırakıyormuş algısı öne çıkan ama gerçekte silah bırakmayan, daha da güçlenen P K K, gücünün zirvesine doğru tırmanır diyorsun. Gücünün zirvesine tırmanan örgüt, bilmiyorum farkında mısın ama, senin general olarak bu ülkede kasım kasım kasılarak dolaştığın yıllarda, bastığı karakolların bir tanesinin yanına dahi yanaşamıyor. Bu nasıl gücünün zirvesi oluyor ki? Bülent Ecevit, sorunu Kürt sorunu değil, Güneydoğu sorunu diye adlandırır diyor Naim Bey. Kısır bir tartışma olacak ama, bir cümleyle söyleyeyim. Kürtçe dışında bir dil bilmediği için, cezaevindeki çocuğuyla konuşamayan annenin sorunu, Güneydoğu sorunu muydu? İngiliz anneler de, çocukları cezaevindeyken, Türkçe bilmiyorlarsa, ziyaret ettikleri çocuklarıyla konuşamıyorlar mıydı? Sorun, Güneydoğuca konuşma sorunu muydu? Muhataplarımız öyle tilkiler ki, öyle kurnazlar, öyle çakallar ki. Peki, sorun nedir? Sorun, emperyalist ülkelerin sorunudur. bin dokuz yüz yirmi beşte, bu yüzden Şeyh Said isyanı çıkarılmıştır. İsyanın Türkiye'ye ağır maliyeti oldu. Musul ve Kerkük petrolleri elden gitti, diye yazmaktan hiç utanmıyorlar. Sanki bin dokuz yüz yirmi beşte, Kerkük ve Musul bizim elimizdeymiş. Şeyh Said ortalığı karıştırmış. Ve öylece Kerkük ve Musul elimizden çıkmış gibi, bile bile yalan yazıyorlar. Sahtekarlık yapıyorlar. Utanmaz adamlar. Türkiye'nin tapusu dediğiniz Lozan yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalandı. Şeyh Said olayından iki yıl önce. Lozan'da tapusunu almış mıydınız, Kerkük'ün? Musul'un? Yo, almamıştınız.
O zaman Lozan nasıl tapumuz oluyor? bin dokuz yüz yirmi üçte aldığınızı söylediğiniz tapular arasında Kerkük ve Musul yok ise, bunun utancını yaşamanız gerekirken, o tarihte zaten kaybettiğiniz bu petrol yataklarının merkezlerini, iki yıl sonra kaybetmişiz gibi niye algı yapıyorsunuz? Upuzun yazıda, Naim Bey'in tek doğru cümlesi ise şu. Kürtçe, ikinci resmi dil sayılsa, diğer etnik kökenlilere ne denilecek? Sizin P K K terör örgütünüz yok, zaten sayınız da az mı denilecek? Evet, aynen böyle. Şu dil önceliği, bu dil önceliği yapma hassasiyetim yok. İnsanlar istedikleri dilleri çocuklarına öğretebilirler. Bunun önünde yasak koyulmaz. Ama devlet öğretmen bulup, bize şu dili de öğretmek zorundadır demek istediğiniz an. Diğer etnik yapıdaki insanlar da, bizim de farklı dillerimiz var. Bizim dillerimiz de öğretilsin dediği an. Kafayı duvara toslarsınız.